Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer ve bugün sizlerle nasıl, yani mesela şimdi filmlerde hızlı hızlı yazan hackerlara özeniyorsanız nasıl siz de hızlı yazabileceksiniz onu göstereceğim. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız like atıp kanalıma abone olup videonun altına yorum yazmayı unutmayın. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Sitemizin adı Hacker Typer. Şöyle yapamadım. Hacker Typer. Buraya giriyorsunuz. Şimdi bakın arkadaşlar. Böyle. Şu an hiç şöyle, hatta duyabilmeniz için klavyeye sert sert basacağım. Böyle şeylere basabiliyorsunuz. Alt G R'ye falan basabilirsiniz. C T R L, F N, yok F N alta da Caps Lock'la olmuyormuş. Shift'le oluyor. Bir de basıp tutabiliyorsunuz. Tabla oluyormuş. Şu tabın üstündeki E S C ile olmuyor. Böyle işte F bir'lerle falan da oluyor. Şöyle azıcık hackerlık yapalım yani, değil mi? Site hacklemiyor. Aman boşver. Hacklenmiyormuş zaten. Evet arkadaşlar, bu video çok kısaydı ama bu kadar da daha fazla bu tarz video istiyorsanız like, kanalıma abone olup aşağı yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.